En önemli faktör bizim kullandığımız gelişigüzel kullanılan ağrı kesicilerdir. Eğer yemek borusu varislerinden kanama olmuşsa bu hayati önem arz eder. En kısa zamanda hastane şartlarında bu kanamanın kontrol altına alınması gerekir. Normal eritematöz dediğimiz gastrit hali hemorajik gastrite dönüşür, kanamalı gastrite dönüşür, mide kanamasıyla kendini belli eder. Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Murat Tuncer, iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanıyım. Bugün sizlerle sindirim sistemi kanamaları içerisinde oldukça önemli bir yer işgal eden mide kanamalarının teşhisi, korunma yolları ve tedavilerinden bahsedeceğim. Mide kanaması dediğimiz zaman aslında tıbbi olarak hematemez ve melena dediğimiz iki terimle izah edilir. Hematemez kolay anlaşılması itibariyle ağızdan kahve telvesi şeklinde kusma demektir. Melena da dışkıdan katran şeklinde cıvık kıvamlı, pis kokulu dışkının gelmesi anlamındadır. Şimdi mide kanamasını bir insan geçirdiğini nasıl anlayabilir? Bunun tabii akut mide kanamaları bulantı kusmayla birlikte gross bir şekilde görünür kan kusmayla ortaya çıktığı için bu acil bir durumdur. Hemen tanınır, müdahale edilmesi gerekir. Fakat asıl önemli olan kronik sinsi kanamalar dediğimiz kişinin çoğu zaman farkına varmadığı, belirli bir müddet sonra ortaya çıkıp kendisinde halsizlik, yorgunluk, solukluk gibi belirtiler ortaya çıktığı zaman kişi mide kanaması geçirdiğini anlar. Yahut da tuvalette eğer dikkat etmişse büyük abdestinin katran renginde siyaha yakın, pis kokulu, cıvık kıvamlı olduğunu fark eder. Bu da bir mide kanamasının indirekt belirtisidir. Miktarı önemlidir. Yani bugün bir çay bardağının yarısı kadar kanama geçirseniz siz bunu farkında olmayabilirsiniz. Dışkınız da siyaha boyanmayabilir. Çünkü dışkının siyah şekle gelebilmesi için en az yüz elli cc kadar, yani bir su bardağına yakın kanamanın olması gerekir.
Fakat öbür türlü yarım çay bardağı şeklinde olan kanama bu şekilde devam eder ve siz dışkıda da siyahlık görmezseniz o zaman bunun farkına varamayabilirsiniz. Çünkü ancak dışkıda gizli kan araştırmasıyla ortaya çıkar. O da laboratuvar tetkikiyle olur. Ama bir müddet sonra tansiyonun düşmesine bağlı, nabzın hızlanmasına bağlı, halsizlik, çabuk yorulma, solukluk ve çabuk terleme gibi belirtiler kanamanın indirekt bulguları olarak karşımıza çıkar. Şimdi mide kanaması ve on iki parmak bağırsağı kanaması olarak bunu ikiye ayırmak gerekir. En önemli sebeplerinden biri mide ülseri ve on iki parmak bağırsağı ülseridir. Peki bunun kanamasına sebep olan e, faktörler nelerdir? En önemli faktör bizim kullandığımız gelişigüzel kullanılan ağrı kesicilerdir. Özellikle antiromatizmal diye tabir ettiğimiz e, non-steroid antiinflamatuar diye bildiğimiz ağrı kesiciler e, midede iritasyon yaparak hem sistemik dolaşıma geçip hem de midede lokal olarak az suyla yutulduğu zaman tahrişle mide kanamasına yol açabilir. Onun için bütün ilaçlarımızı kan sulandırıcılar da dahil olmak üzere bol suyla en az bir bardak suyla içmemizde yarar var. Aksi takdirde özellikle kan sulandırıcılar mideye yapışarak bir damarın açılmasına yol açar. Kana geçerek de sistemik etkisiyle bu kanamanın artmasına yol açar. on iki parmak bağırsağı ülseri daha çok görülen bir ülserdir. Bunda daha az korkarız. Kanama yapabilir mi? Yapabilir. Ve oradan bağırsaklarda yine katran şeklinde dışkı yapabilir mi? Yapabilir. Bunlara yol açan en önemli sebeplerden biri mide içerisinde Helicobacter pylori dediğimiz mide mikrobunun gastrite, hemorajik gastrite yol açması. Toplumda yüzde yetmişe varan oranda mide mikrobu Helicobacter pylori vardır bizim Türk toplumunda. Dünyada da bu yüzde elli, altmış, yetmiş, bazı ülkelerde seksene kadar çıkan yüksek oranlarda görülmektedir. Biz bunu eradikasyon tedavisi dediğimiz antibiyotik tedavileriyle, ikili, üçlü antibiyotik tedavileri artı mide koruyucularla çözerek tedavi ediyoruz ve dolayısıyla da kanama riskini ortadan kaldırıyoruz. Demek ki ağrı kesiciler, Helicobacter pylori mikrobu mide kanamasına yol açtığı gibi stres faktörü başlı başına eğer mide koruyucu kullanmıyorsanız, alkol alıyorsanız veya sigarayı fazla tüketiyorsanız ve uygunsuz, e, sağlıksız besleniyor iseniz aniden bir gece mide kanamasıyla, on iki parmak bağırsağı kanamasıyla karşılaşabilirsiniz. Bazen ağrısız kanamalar olabilir. Şeker hastalarında ağrısız mide kanamalarına rastlayabiliriz.
Mide kanserlerinde de kanama bulgusu olur ama sızıntı şeklinde kanama vardır. Eğer mide kanseri ise kişide tabii iştahsızlık, halsizlik başlamıştır. Yemek yemeye karşı, özellikle etli yemeklere karşı bir iştahsızlık vardır. Orada da yine halsizlik ve soluklukla bir hadise olduğunun farkına vararak bir an önce endoskopi yapmak gerekir. Şimdi midedeki kanamalar, akut kanamalar, kronik kanamalar dedik. Akut kanamalarda ilk on beş dakika içerisinde bir litreden fazla kanama olmuşsa tansiyon giderek normalden aşağıya düşer. E, nabız sayısı artar, taşikardi dediğimiz dakikada yüzün üzerine gelir. Kişinin soluk bir rengi, beyaz bir rengi olur ve dolayısıyla karın guruldulu bir gurultu sesiyle birlikte karın ağrısı olabilir. Bu akut mide kanamasının belirtisidir. Hemen endoskopi yaparak gerekli önlemleri almak gerekir. Eğer kanama miktarı beş yüz cc yani yarım litre ise bunu bir şekilde vücut vazokonstriktör sistem dediğimiz kendi savunma mekanizmasıyla bloke edebilir ama bir müddet sonra kişi kansız kalabilir. Mesela özellikle öğrenciler, gençler sınav zamanlarında, stresli zamanlarında fazla yemek yemezler, ağrı kesiciler kullanırlar, baş ağrısı vesaire sebeplerle mide koruyucu kullanmazlar ve bu gizli kanamayı, halsizlik, solukluğu çok geçirirler. Buna özellikle dikkat etmek lazım. Özellikle bu dönemlerde mide koruyucuları kullanmakta yarar var. Bunun tabii en önemli tanımadaki e, yol endoskopi, mide için gastroskopi dediğimiz ucunda ışıklı alet olan anesteziyle yaptığımız bir işlemdir. Rahatlıkla ülser veya herhangi bir şekilde başka bir nedenle erozyon, gastrit hali, hemorajik gastrit dediğimiz kanamalı gastrit hali, tümör veya vesaire bunların hepsini kolaylıkla ortaya çıkarabiliriz. Kişide bir çarpıntı hali olmuşsa, halsizlik, terleme olmuşsa bu iki nedenden dolayı olabilir. Eğer elli altmış yaş grubundaysa ya mide kanaması vardır ya da o kişi kalp krizi geçiriyor olabilir. Bu ikisine dikkat etmek gerekir. Mide kanamasında genellikle tuvaletteki az önce bahsettiğim durum ortaya çıkar. Öbüründe terleme ile birlikte kolunda hiç ağrı, göğsünde, kalbinde ağrı olmasa bile sadece mide ağrısıyla kalp krizi geçirme ihtimali de vardır. Inferior duvar miyokard enfarktüsleri böyledir. Bu ikisine çok dikkat etmemiz gerekir.
Evet, şu ana kadar mide kanamasıyla ilgili e, bilgileri konuştuk. İsterseniz şimdi sizden gelen sorulara bir göz atalım. Mide kanaması hayatı tehdit eden bir durum mudur? Evet, hakikaten mide kanaması hayatı tehdit eden, ölüme kadar götürebilen ciddi ve müdahale edilmesi gerekli durumlardan biridir. Mide kanamasının miktarı akut ya da kronik olduğu önemlidir. Özellikle sirotik hastalarda, karaciğer sirozu olanlarda eğer yemek borusu varislerinden kanama olmuşsa bu hayati önem arz eder. En kısa zamanda hastane şartlarında bu kanamanın kontrol altına alınması gerekir. Mide kanaması sonrası hastalar nelere dikkat etmelidirler? Nasıl beslenmelidirler? İlaçlarını ne kadar süre kullanmalıdırlar? Bunlar hakikaten önemli. Bu da önemli bir soru. Mide kanamasından sonra kişi eğer ilaçlarına devam etmez, stresli yaşamına devam eder ve beslenmesine dikkat etmezse mide kanaması ya da duodenal ülser kanaması dediğimiz on iki parmak bağırsağı kanaması sık sık tekrar edebilir. Bu aslında önemli bir handikaptır. O bakımdan bunu çok ciddiye almak gerekir. Mide kanaması geçirdikten, kontrol altına alındıktan sonra en az üç ay müddette sekiz hafta verilen mide koruyucu ilaçlar alınmalı. Eğer e, şurup ilave edilmişse o ilave edilmeli. E, stres faktörü en aza indirilmeli. Gerekirse bu da tıbbi yönden destek almalıdır. Yumuşak sulu gıdalar ile beslenmeli. Fazla acılı gıdalardan ilk bir ayda uzak durulmalı ve dolayısıyla akşam e, yatmadan üç saat önce yemek kesilmeli. Akdeniz tipi düzenli, iyi haşlanmış gıdalarla beslenmek gerekir. Reflü ya da gastrit gibi hastalıklar mide kanamasına yol açar mı? Evet, bunlar da önemli hastalıklardır. Reflü, gastrit çoğu zaman üzerinde durulmaz, kendiliğinden geçer diye e, kendi haline bırakılır ama bu çok önemlidir. Reflü eğer haftada üçten fazla oluyorsa, kişi midesinde yangınlık, yanma hissediyor ise ve e, hazımda bir problem teşkil ediyor ise bunlar süratle kontrol altına alınmalıdır. Çünkü normal eritematöz dediğimiz gastrit hali hemorajik gastrite dönüşür, kanamalı gastrite dönüşür, mide kanamasıyla kendini belli eder. Reflü de eğer tedavi edilmezse, zaten reflü demek asidin ve safranın midenin içini ve yemek borusunun alt kısmını irite etmesi, erozyona etmesi, tahrişe uğratması demektir. O da kanamaya yol açabilir. Onun için bu ikisinin de tedavisi mutlaka kanamaya yol açmamak için yapılmalıdır.
Mide kanaması kaç gün sürer? Aslında mide kanamaları kanamanın tipine, nedenine göre değişir. Eğer karaciğer sirozuna bağlı yemek borusundaki varis kanamasıysa bu çok önemlidir, hayati öneme sahiptir. En az iki hafta müddette hastanede yatması gerekir. Ama normal bir ülser kanaması ise ilk beş gün içerisinde endoskopik olarak kontrol altına alınır. Ama ondan sonraki sekiz hafta içerisinde mutlaka işine de gitse mide koruyucu ilaçlarını alması gerekir. Hemen hayatına başlayarak strese devam etmek mide kanamasının tekrarına yol açtığı gibi uzun süre stresle hayatını devam ettirmesi, sigara, alkole devam ettirmesi de bunun bir e, alışkanlık haline gelerek ileriki yaşamını tehlikeye sokabilir. Mide kanaması geçiren bir kişi kendi şartlarında ilk önce ne yapmalıdır? Şimdi mide kanamasını eğer kusma yoluyla kahve telvesi şeklinde kusmuşsa veya büyük abdestinde siyahlık görmüş ise, kendisi de genel olarak kendisini iyi hissediyor ise hiç telaşa kapılmaması gerekir. Mide koruyucu evinde varsa bir tane hemen alsın. E, asidi bloke eden antasit dediğimiz şuruplar evinde varsa iki çorba kaşığı hemen o şuruplardan içsin. Olayı takip edip eğer gece ise sabah veya uygun bir zamanda doktoruna, gastroenteroloji uzmanına müracaat ederek bunun nereden geldiğini kontrol ettirsin. Çünkü burada en önemli husus bu, acaba o anda mı başladı, daha önceden oluyor idi de siz mi o anda farkına vardınız? Hemogram dediğimiz tetkik ile basit bir tetkikte kanda düşme olup olmadığını kolayca anlayabiliriz. O bakımdan e, uygun bir zamanda, en kısa zamanda gastroenteroloji uzmanına müracaat etmek gerekir. Mide koruyucu ilaçların yan etkileri var mı? Kanser yapabilir diye bir şüphe e, var. Bu soru tabii çok soruluyor. Aslında mide koruyucu ilaçların uzun süre kullanılmasının herhangi bir anlamlı ciddi yan etkisi yok. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz yirmi milyon insan üzerinde meta analiz sonuçları yayınlandı. on beş yıllık kullanım sonucunda herhangi bir kanserojen etkisinin olmadığı gibi sadece demir eksikliği anemisi ya da B on iki vitamini azlığı yahut da kadınlarda menopoz sonrası kemiklerde biraz osteoporoza yatkınlık yaptığı söylense de bunlar tam olarak konfirme edilmedi. Ama bunlarda bir eksiklik varsa zaten takip ederek bunları yerine koyuyoruz. Ama kesinlikle önemli bir ciddi yan etkisi yoktur. Ama endikasyonu varsa bir ilaç kullanmalıdır. Gelişi güzel kullanılan, endikasyon dışı kullanılan tüm ilaçlar yan etki yapar. Ama mide kanaması geçiren kişi en az sekiz hafta mutlaka bu mide koruyucuları almalıdır.
Evet, sizlere bugün e, sindirim sistemi kanamalarından en önemlilerinden biri olan mide kanamalarını anlattım. E, sağlıklı bir yaşam için sağlıklı beslenmeyle birlikte midenize, bağırsaklarınıza gerekli e, ihtimamı, önemi göstermenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü hayat kalitesini bu şekilde devam ettirmek mide bağırsak sağlığından geçer. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.